I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Yasak Elma'nın yıldızı Eda Ece ile diziden geçen yıllarda ayrılan Sevda Erginci uzun zaman sonra bir araya geldi. İki başarılı oyuncu buluştukları mekan çıkışı oldukça neşeliydi. Sevgilisi Buğra Tuncer'le yaptığı tatilden dönen Eda Ece muhabirlerle şakalaştı.
Hoş geldiniz diyelim.
Evet. <laughs>
Tatilden e, geri döndünüz. Nasıl geçti?
Güzel geçti. Niye beni çekiyorsunuz? Ayıp değil mi dağlardan? Eda abi çekiyoruz de ben de havalı bir poz vereyim yani.
Eda Ece tatil fotoğraflarını gördükten sonra spora başladığını söyledi.
Sizin yüzünüzden spora başladım.
Fotoğrafları beğenmedim.
Tamamen sizin yüzünüzden.
Güzel bir şey vesile oldu aslında.
Aynen ya. Beni arayın bundan sonra, ben numaramı vereceğim.
Güzel çekin ya. Niye çirkin çekiyorsun?
Beni çek. Zaten sizin habersiz çektiklerinizle sizin makineye alıp ayıranların fotoğraflarını anlıyorum farkı. Bazısı böyle aşırı havalı oluyor. Diyorum bu bakmış fotoğrafına, diğeri bakamamış.
Öyle yapılanlar var.
Ben bakmak istiyorum bundan sonra, beni arayın.
Güzel oyuncu Sevda Erginci ile geçmişte Yasak Elma dizisinde abla kardeşi canlandırdıklarını hatırlattı.
Çünkü biz kardeşiz Zeynoş'um benim. Ay çok özledim. Sevdoş'la buluştuk.
Evet, e, bir toplantı mı gerçekleşti?
Yıllar sonra.
Bir projeyle alakalı.
Yok ya.
<laughs> Toplantı mı?
<laughs> O yasak elmada hala ben başka bir işte toplantı.
Evet, Sevda benim kardeşim oynuyordu Yasak Elma'da.
Ha, aynen.
İki sezon oynadı.
Yapımcılığa soyundu Eda o yüzden.
Bıraktığı yerdeyim ben. Hala.
<laughs> Anlaştı ilk oyuncu benim.
Sevda'nın onuncu dizisi <laughs> benim. Hala aynı dizideyim. Benim söyleyecek bir şeyim yok. Sevda'ya sorun, bende yeni bir şey yok.
Sevda Erginci şu günlerde Seni Kalbime Sakladım dizisinde başrol oynuyor.
Nasıl gidiyor proje?
İyi gidiyor, devam ediyor. Yani neyini anlatayım işte, dizi devam ediyor.
Ama yeni.
<laughs>
Eda Hanım, siz izliyor musunuz?
Perşembeleri Sevda'yı izliyoruz.
Ya.
Eda Ece, Yasak Elma'nın altıncı sezonunda ekrana veda edeceğini anlattı.
Ekim'e kadar Yasak Elma Ekim'e kadar toplanmıyor. Ekim'e kadar boşum. Bir final sezonu yapmak için Ekim ayında toplanıyoruz. Bir hak ettiği finali yapalım Yasak Elma'ya. Sonrasına bakacağız.
Eda Ece, geçen sezon sonu Yasak Elma'dan ayrılma kararı alan Şevval Sam'ın dizide kalmaya karar verdiğini açıkladı.
E, yeni sezonda yeni oyuncular katılacak sanırım.
Her sene oluyor. Biz alışığız.
Evet. E,
Şevval'le ben sabit. Çevremiz sürekli değişiyor.
Demirbaş.
<laughs>
Şevval Hanım'ın diziden çıkacağına dair haberler çıktı ama.
Yo, açıkladı, kalıyor. Biz altıyı bir final sezonu yapacağız beraber.
Bütün partnerleri genellikle kendisinden uzun olan Sevda Erginci bu nedenle çekimlerde takoz kullanmak zorunda kalıyor. Erginci'nin Seni Kalbime Sakladım dizisindeki son partneri Ekin Mert Daymaz'la paylaştığı takozlu pozu da çok konuşuldu.
Peki Sevda Hanım, sizin de geçtiğimiz günlerde sosyal medyada paylaştığınız bir fotoğraf. Ayağınızın altına koyduğunuz boyunuz uzansın diye, evet.
Takoz mu? E, klasik şakam yok.
Evet.
<laughs> Benim klasik esprim çünkü sürekli başıma gelen <laughs> klasik şey. E, takozlarla yaşıyoruz, yapacak bir şey yok.
Sevda kısa diye ben de şişko değilim. Biz adam gibi boydan çek.
<laughs> Benim karşıma koyuyorlar bir doksan beş adamlar.
Adam gibi boydan çek yayınla.
Kızcağız çekiyorsunuz kötü kötü. O yüzden böyle görünüyoruz, yoksa yani öyle değiliz.
Evet.
Doğru düzgün çekin bizi, ayıptır yani.
Eda Ece'nin Yasak Elma'da hayat verdiği fenomen dizi karakteri Yıldız'ın maceralarının dijital dizi yapılacağı gündeme gelmişti.
Öyle teklif var ama daha neticelenmedi. Ben de bilmiyorum ne hissettiğimi, bakacağız artık. Şu an tatildeyim dedim. İzinim var şu anda yani. Hala izin sürem bitmedi. Sonra bakacağız. Ne oldu Zehra söyle.
Ha, e, neredesin? Ne yapıyorsun Yıldız?
Of, hayatımı sorguluyorum. Ne var ne oldu yine?
Dizideki replikleri çok sevilen güzel oyuncu özellikle Lübnan'da çok tanındığını söyledi.
Neler olur?
Siz de uzun yıllardır e, replikleriniz çok meşhur olduğu için e, n- normal hayatta kullanıyor musunuz veya size böyle yaklaşan oldu mu?
Evet. <laughs> Normal hayat yok ki kullanayım. Zaten öyle bir çalışıyorsun ki. Yani sabahtan akşam eve geldiğinde artık dilin tutmuyor oluyor. Öyle.
Size hayranlarınız böyle yaklaştı mı sizin sözlerinizle?
Yaklaşıyorlar tabii. Zaten bu sene yurt dışına da çok çıktım. Bayağı dünyada <laughs> tanındığını fark ettim yani. Sürekli e, bir resim çektirebilir miyiz diyor. Are you from Lebanon diyorum, hepsi Lübnanlı. Evet, yani Lübnan'da bayağı ünlüyüm yani. Belki oraya gitsem sizden daha çok kovalayabilirler.
Eda Ece sevgilisi Buğrahan Tuncer'le henüz evlilik planı yapmadıklarını belirtti.
Bu sezonda bildiğiniz üzere e, çok evlenen oldu, çok nişanlanan oldu. Böyle bir düşünce var mıdır?
Soru geliyor.
Annem gibisin yani. <laughs> Annem gibi soruyorsun şu soruyu. Yani evlenmek için bile bir vakit, bir şey lazım. Ya o da yoğun çalışıyor, ben de yoğun çalışıyorum. Zaten hani bir şey yok. Yani ben bilmiyorum ne zaman olur ya. Biraz kısmet, bir anda evleniyor insanlar. O an bir an gaza geleceğiz ama hangi yıl bilmiyorum.
Ünlü oyuncu sevgilisi Buğrahan Tuncer'i sık sık takipten çıktığı için hakkında sürekli ayrılık ve barışma haberleri yapılıyor.
Bir daha silmiyorum sizin yüzünüzden. Ne güzel sinirimi alıyordum oradan. Rezil ettiniz beni bütün ülkeye.
En son konuştuk öyle dediniz, sonra yine çıktınız ama.
İnsanlar sürekli. Ya bir de sizle haber yapıp geyiğini yaptım ya, uzadı iyice konu. Keşke hiç konuşmasaydım. Boşuna beni ergen zannediyorlar, benim kadar orgu, olgun bir insanı.
Eda Ece özel bir düğün hayalinin olmadığını da sözlerine ekledi.
Hayalimde düğün olsa yaparım. Ben dizilerde dokuz kere evlendim. Hayalim hayalim kalmadı. Straplez gelinlik de giydim. Uzun kol da giydim. Sevda da giymiştir bir on kere. Oyuncular doyuyor. Bak çocuğum da oldu biliyorsun Halitcan. Hadi görüşürüz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
İlerleyen saatlerde bu kez Eda Ece'nin sevgilisi ünlü basketbolcu Buğrahan Tuncer kameralara takıldı.
Takipleşmeyi bırakmıştınız, tekrar takipleşme
Yok, bir sıkıntı yok ya.
Bir evet e, bir takipleşip sonra tekrardan unfollowlayıp.
Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.